Malzemeyi tanıtalım. Açıklamalar bölümünde tüm malzeme listesi gramajıyla beraber olacak. 3 tane yumurtamız var. 5 su bardağı unumuz var. 500 gram. 1 su bardağı pudra şekerimiz var. 1 su bardağından 1 yemek kaşığı eksik irmiğimiz var. Burada bir tane vanilyamız var. 2 tane kabartma tozumuz var. Burada 300 gram da margarinimiz var. Şimdi tatlımızı yapmaya başlıyoruz. Önce yumurtaları kıracağız. Yağı önce yumurtanı şöyle bir karıştırıyoruz. İrmiğimizi ilave ediyoruz. İrmikle bir yoğuracağız. 125 gram pudra şekerini ilave ettik. Üçlüyü güzelce birbirine yediriyoruz. Hepsini birbirine yedirdik. Şimdi kabartma tozunu ilave edeceğiz. Kabartma tozumuz 2 paket. 10'ar gramdan 20 gram. 5 gram da vanilyamız var. Onu da katacağız. Bir paket. Onu da bir yedirelim. Unumuzu katarak yedireceğiz. Hepsini güzelce bir yoğuracağız. Arkadaşlar hamurumuzu iyice yoğurduk. Şöyle kıvamına da bir bakın. Sıra geldi porsiyonlama işlemine. Hamurumuzu rulo yaptık. Şimdi şekillerini vereceğiz.
Şekerparemizin şekillerini veriyoruz şimdi. Arkadaşlar yapılışı çok basit. Kesinlikle hiç uğraştırmayacak. %100 garantili tarif bunlar. En ufak bir sorun yaşamazsınız. Misafirlerinize de mahcup düşmezsiniz. Şekerparelerimiz hazır. Üzerinin kızarması için bir tane yumurta sarısı süreceğiz. Yumurta sarılarını elimizden geldiği kadar tepsinin dibine değdirmeyelim. Sadece yüzünü hafiften sürelim, bırakalım. Çatalla da üzerine hafif hafif bir çizikler atalım. Şekerparemiz hazır. Fırınımız sıcak. Önceden ısıtılmış. 200 derece fırına atacağız. Ortalama 20 dakika ara ara kontrol edeceğiz. Bazen fırınların derecesi değişiyor. Tam zamanını söyleyeceğim. Fırınımız fansız olacak. Orta göz atıyoruz. Ara ara kontrol edeceğiz. 5 su bardağı su ilave ediyoruz. 500 gram da şeker. Buradan 20 porsiyon ortalama tatlı çıkar. Siz isterseniz malzemeyi yarı yarıya kullanıp 10 porsiyonda yapabilirsiniz. Arkadaşlar şekerli suyumuzu şöyle hafiften bir karıştıracağız. Bir birbirine alıştıracağız, çözdüreceğiz. Ya tamamının çözülmesini beklemeyeceğiz. Altını yakıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Ara ara da karıştıracağız.
Şerbetimiz kaynamaya başladı. Hemen altını kısıyoruz. İçine 2 damla bir limon suyu sıkıyoruz. Limon suyu varsa limon suyu, limon suyu yoksa bir tane limon tuzu atabilirsiniz. Kısık ateşte kaynamaya devam edecek. Fazla suyunu çektirmeyeceğiz. Fırınımızın kapağını açıyoruz. Şöyle şekerpareleri bir gösterelim. Daha önce de söylediğim gibi yüzü yanana kadar 200 derecede tam tamına 30 dakika. Hemen alıyoruz fırından. Şerbetimiz de tam tatlıyla beraber pişti. Daha önce de söylediğim gibi fazla kaynatmayacağız, suyunu çektirmeyeceğiz, yoğunlaştırmayacağız. Hemen tatlımıza buluşturuyoruz. Şerbetini vermeye başlıyoruz. Tatlımız da sıcak olacak, şerbetimiz de sıcak olacak. Üzerlerine değdire değdire yavaş yavaş dökeceğiz. Biz döktükçe o şerbetini çekecek. Çekmez olmaz diye en ufak bir endişeniz olmasın. Bunlar garantili tarif. Şerbetimizin tamamını verdik. Üzerini falan örtmeyeceğiz. Şerbeti çekmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar gerçek şekerpare bu. Hemen şöyle bir gösterelim. Şerbetin tamamını çekti. Kıyır kıyır oldu. Kesinlikle mahcup düşmezsiniz. Sizi mahcup düşürmez. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Tepsiyi hiç bozmayacağım. Şöyle bir çevirelim. Afiyet olsun.